Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte araba sürme oyunu oynuyoruz. Ee, ben başlıyorum. Böyle düz yol var. Mesela drift yol var. Full e, benzin var. Bunu anlamadım. Parking var. Ben parkingi oynayacağım. Böyle yetmiş metre sonra e, mesela bir dakika arkadaşlar, yetmiş metre sonra mesela e, o, sola ya da sağa dönün. Arkadaşlar çarptım ya. Çarptım. Arkadaşlar reklam geldi ya. Arkadaşlar reklam bitti. Ee, ben bir drift yoluna oynamak istiyorum. Bir drift yoluna bakalım. <laughs> Parkingi yapamadık. Arkadaşlar arkadaşlar biraz da kullanım zor çünkü böyle yöne falan basmıyorsun. Ee, böyle direksiyonla yapıyorsun. Hayır hayır. Uf arkadaşlar. Arkadaşlar bir türlü yapamıyorum ya ben bunu. Arkadaşlar gerçekten yapamıyorum. Gerçekten bir drift yolunu deneyeceğim. Drift yolu. Drift. Bir, bir türlü yapamadım ya her, arkadaşlar. Oyun bana göre birazcık zor. Çünkü on yaşım var yani. Bu oyun oyunlar bana biraz zor geliyor. Arkadaşlar. O, o ya hayır ya. Neden yapıyorsun ya bana? Neden ya? Arkadaşlar. Hop hop hop. Fren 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 fren. Fren bas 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 bas. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Evet evet evet. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Sonra nereye döneceğiz? Bu tarafa döneceğiz. Sağ. Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar. Of ya ben neden beceremiyorum? Bir dakika. Hızlı gitmeyeceğim. Bir dakika. Full var. Bunu merak ettim. Bir oynamak istiyorum. Bir Sword. Merak ettim. Yavaş gideceğim biraz.
Geldim al fren. Fren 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 fren. Fren dön. Hop, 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 hop. Arkadaşlar dibinden gittim. Dibinden. Video değil heyecanlandım. Yani oynayabiliyorum ama. Arkadaşlar arabaya bak sen. Arkadaşlar araba süper ha. Yok artık. Böyle bir araba mı var lan? Arkadaşlar <laughs> ama iyidir. Ama iyi döndüm orada. Ama araba efsaneydi arkadaşlar. Bas gaza bas bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Arkadaşlar yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar yavaşlıyorum orada çünkü birazcık e, zor yani. <clears throat> Bir dakika arabalar geçsin. Şu tarafa döneceğiz. Good run. Güzel diyor. Güzel yani iyi. İyiydim. Bu tarafa döneceğiz. Yavaşla yavaşla yavaşla. Arkadaşlar sarı bölgeye park etmem lazım. Arkadaşlar birazcık zor ya bu. Geçtim mi? Arkadaşlar bir geçemedim ya şunu. Neyse speed hızlı. Aa başka yollarda varmış. Arkadaşlar bir speed'i oynamak istiyorum ben. Böyle gidiyoruz. Bum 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 bırı bum bırı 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 bum. Kamera değişikliği yapacağım. Bir dakika yavaşlayalım. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar çok kötü geldik ya. Arkadaşlar reklamlardan bıktım ya. Neyse arkadaşlar bu ters böyle yapacağım. Arkadaşlar bir, e, ben şunu bir tane arkadaşlar bir tane şöyle yapayım. Ben arabayı değiştireceğim. Gerçekten arabayı değiştireceğim. Mesela Kosmuş bunun adı. Başka araba mı? Araba yok mu lan? Kos'tan başka. Coin mi? Arkadaşlar araba değiştiremedim. Neyse. Oo arkadaşlar hızlı gidiyoruz he. Yavaş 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 yavaş.
Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bir line oynayacağım. Bunu da başaramazsam videoyu bitireceğim. Gerçekten. Videoyu bitireceğim. Düz gidiyorum. Yanayım şunu. Arkadaşlar hmm, dümdüz gidiyoruz. Hmm, güzelmiş. Arkadaşlar arabanın dibinden geçtim işte. Asıl bizim babalarımız böyle <laughs> araba kullanıyor. Dibinden geçiyor, anlamıyorsun ki. Lan nasıl bunlar dibinden geçebiliyor arabanın? Bilmiyorum. Yetenek galiba, yetenek istiyor. Ee, yetenek yani sürmek için ehliyet alman gerek. Arkadaşlar efsane gitmiyor muyum ya? Arkadaşlar efsane gidiyorum derken çarpsaydım komik olurdu. Biraz yavaş diyorum arada. Böyle yavaşla yavaşla. Şimdi yavaşlama vakti. Şimdi yavaşlama vakti. Biraz hızlanabiliriz. Güzel gidiyor muyum ya arkadaşlar? Neyse bunu bitireyim, videoyu bitireceğim gerçekten. Arkadaşlar, agalar nasıl araba kullanılır? Agalar nasıl araba kullanır? İşte böyle. Hıp hızlı. O arkadaşlar araba sandım ki kendi kendine ar arka arkaya gidiyor. Arkadaşlar tam çarpıyordum. Tam çarpıyordum gerçekten. Arkadaşlar şöyle şuradan böyle döndük. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitmiyor mu ya? Acaba bitmiyor mu ya? Gerçekten bitmiyor mu acaba?
Arkadaşlar efsane gitti. Arkadaşlar neyse. Fail olduk. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bye bye. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Ne olur bir abone olun ya. Hiç abone olmuyor. Ne olur. Neyse. Başka videoda görüşürüz. Görüş. Hoşçakalın.